Ölüm madeninde eşini kaybetti, gelen yardımlarla çocuklarıyla yaşamaya çalıştı. Toplanan yardım paraları bir vicdansızın hedefi haline geldi. Banka memuru şehit madencinin eşinin hesabını hortumladı. 13 Mayıs 2014'te yaşanan maden faciasında eşini kaybetti. İki çocuğuyla bir başına kaldı, yardım elleri uzandı. AFAD vasıtasıyla aldığı yaklaşık 200 bin lirayı bir bankaya yatırdı. Geçen Mart ayına kadar bir aksilik yoktu ama Soma'da bir söylenti yayıldı. Bir banka memurunun o paraları hortumladığı kulaktan kulağa çalındı. Meryem Gül de hesabını kontrole gitti. Acı gerçek ortaya çıktı. Gül'ün de hesabı boşaltılmıştı. Bankadaki yetkililer konuyu halledeceklerini söyledi ama yaklaşık 2 aydır bir şey yapılmadı. Devreye kaymakam girdi, o paranın iade edileceğini söyledi. Kaymakamlığın soruşturmasıyla da anlaşıldı ki Meryem Gül hesabı boşaltılan tek kişi değildi. İddiaya göre 1 milyon civarı bir para hortumlanmıştı. Şimdi o iddianın peşine düşüldü. Savcılık bu vicdansızlığı yapan ya da yapanların izlerini sürüyor.